Özel sektör, kamu sektörü ve üçüncü sektör olarak da adlandırılan sivil toplum kuruluşlarında son yıllarda stratejik planlama çalışmaları yaygınlaşmakta. Kafkas Dernekleri Federasyonu Yönetim Kurulu, Başkanlar Kurulu'nun da olumlu görüşü doğrultusunda bu çerçevede ilk stratejik planlama çalışmasını yaptı. Bu ilk plan bir nevi pilot uygulama mahiyetinde 2020-2021 dönemini kapsayacak. Stratejik planın hazırlanmasında önceki dönemlerde yönetim kurulu üyeliğimizi yapmış olan Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden Profesör Doktor Erol Taymaz koordinatörlüğünde bir ekip çalıştı. Altyapı oluşturulurken daha önce genel kurullardan sonra üye derneklerimizin yönetimlerinin katılımlarıyla gerçekleştirilen anket çalışmalarının sonuçlarıyla gençlerimizin katkı ve katılımlarıyla düzenlenen Toplumumuz ve Kurumlarımız Araştırma Yarışması sonuçlarından da yararlanıldı. Küresel bir hal alan koronavirüs pandemisi ve bu çerçevede ülke çapında alınan önlemler ne yazık ki çalışmalarımızı da olumsuz etkiledi. Yönetim kurulu olarak özelde stratejik planlama çalışmalarımıza, genelde ise bütün faaliyetlerimize olumsuz etkileri olan sonu belirsiz bu süreci fırsata çevirmek üzere harekete geçtik. Stratejik planla ortaya çıkan önceliklerden ve faaliyetlerden çevrim içi ortamda yapabileceklerimize odaklandık. Bölge toplantılarının sonuçlarını değerlendirerek Kasım 2021'de gerçekleşecek genel kurula kadar olan dönemi kapsayacak şekilde bir stratejik planı ortaya koyduk. Stratejik planın süresinin kısa oluşu ve pandemi şartları nedeniyle bazı stratejik hedef ve eylem önerileri gelecek planlarda değerlendirilmek üzere bu plan dönemine dahil edilmedi. Yine pandemi şartlarından kaynaklanan nedenlerle anavatanla ilişkiler başta olmak üzere pek çok alanda daha kısıtlı bir eylem listesiyle yetinmek durumunda kaldık. Stratejik plan süreçleri aynı zamanda süreklilik arz eden birer öğrenme sürecidir. Her bir planın hazırlık sürecinden uygulanma sürecine ve sonuçlarına kadar her aşaması bir sonraki plan için değerli veriler ortaya koyabilir. Bu ilk planın da bu şekilde gelecek planlar için bir zemin oluşturacağına ve gelecekte daha uzun süreli ve daha kapsamlı stratejik planlarla toplumumuzun ve kurumlarımızın dilimizi, kimliğimizi ve kültürümüzü geleceğe taşıyacağına inanıyoruz. Peki pandemi sürecinde dikkate alarak çevrim içi ortamda yapacağımız çalışmalar neler? Takip edenler biliyor ki bu süreçte KAFFED YouTube kanalını daha aktif kullanmaya başladık. Toplumumuz bu süreçte kanalımıza abone olarak ve canlı yayınlarımızın yanı sıra hazırladığımız belgeselleri izleyerek, yorum ve sorularıyla katkı vererek bize büyük moral ve destek verdi.
Bu yayınlarımız hem anavatandan hem diasporadan katılımcılarla artarak sürecek. Neler yapacağız? YouTube kanalımızda kültürümüze büyük değer katan Kuşa Doğan Özden'i ağırlamıştık. Büyük ilgi gören bu yayın dolayısıyla bu alanı canlandırmayı hedefledik. Yakında diaspora ve anavatandan sanatçılarımızın ve kültür emekçilerimizin tanıtımlarına başlayacağız. Hem kendi toplumumuz hem de birlikte yaşadığımız toplumlar Çerkezlerin tarihine dair pek çok soru soruyor. Bu sorulara yanıt vermek üzere yine bir YouTube çalışması yapacağız. Kafkasya Tarih Sohbetlerini Ekim ayı içerisinde başlatıyoruz. Alanında uzman akademisyenlerle Urartular, Hatti Hitit uygarlığı ve Kafkasya bağlantılarıyla başlayarak tarihte Hayriye Melek Tunç ve Çerkes kadınları gibi pek çok başlığı ele alacağız. Web sayfamız güncelleniyor. Yapılan değişikliklerle ilgili ilk tepkiler olumlu. Teşekkür ediyoruz. Web sayfamızı daha zengin içerik ve daha güncel haberlerle geliştirmeyi sürdüreceğiz. İnternet sitemizin özellikle anavatana dönüşle ilgili bir bilgi kaynağı olması için çalışıyoruz. Ana dili programlarımız başladı. Adigece Doğu diyalektinde Kabardey-Balkar Cumhuriyeti ile birlikte yeni bir programı hayata geçirdik. Çevrim içi ana dil eğitimleri Kabardey-Balkar'dan uzman hocalarımız tarafından veriliyor. Batı diyalektinde ise derslerimiz yine çevrim içi olarak 20 Ekim'de başlıyor. Ayrıca Rusça derslerimiz de başladı. Çerkes soykırımı ve sürgününü dünyaya anlatmak konusunda yeni bir çalışmaya başladık. Alanında uzman akademisyenlerle yol alıyoruz. Çerkes soykırımı ve sürgününe dair argümanlarımızı akademik bir çalışmayla derleyeceğiz. KAFFED, kendi içinde kararlar alan bir mekanizma yerine kendini dışarıya açan, toplumdan görüş alan, toplumun değerlerinden yararlanan bir kurum olsun görüşünden yola çıkarak çalışmalarımızı daha katılımcı, daha ortak akla yönelik yapmayı planladık. Bu amaçla iki tane ortak akıl toplantısı yapacağız. Pandemi koşullarında sosyal mesafeyi koruyarak sınırlı katılımla planlanacak bu toplantının sonuçlarını da yine sizlerle paylaşacağız. Stratejik planı hazırlarken bizi en çok mutlu eden gençlerin ilgisiydi. Yaptığımız iki gençlik çalıştayında da gençler açık ve samimi üsluplarıyla bize bu alanda eksik buldukları hususları ve taleplerini ilettiler. Buradan yola çıkarak Nart Akademi'yi yeniden canlandırıyoruz. Eğitim programı gençlerle birlikte hazırlandı. Ekim'in son haftası start alacak olan çalışma gelecek yılın Haziran sonuna kadar sürecek. Eğitimlerin yanı sıra Aralık ayında 3. Gençlik Çalıştayı, gelecek sene Nisan'da ise 4. Gençlik Çalıştayı yapılacak. Çevrim içi eğitimlerde uzman kişilerle gençler, kişisel gelişim, akademik çalışmaların önemi, iletişim ve medya gibi pek çok başlığı konuşacaklar.
Derneklerimizde ve federasyonumuzda kadın katılımı başlığına özel bir önem veriyoruz. Kadınların geri plandan çıkıp karar mekanizmalarında, kurumsal ve toplumsal çalışmalarda daha fazla yer alması için yapılabilecekler üzerinde düşünüyoruz. Bunun için planlanan kadın çalıştayı ne yazık ki yine pandemi çerçevesinde alınan önlemler gereği iki kez ertelendi. Ancak kadın katılımının artırılması çalışmalarımız sürüyor. Ocak ayında ilk kadın çalıştayını çevrim içi ortamda yapacağız. Stratejik plan çalışmalarımız geleceğe yönelik önemli bir ilk adım niteliğindedir. KAFFED yönetimleri bundan sonraki çalışmalarda da bu ilk planın hazırlık ve uygulama safhalarında ortaya çıkan verilerden ve deneyimlerden istifade edebilecektir. Ayrıca stratejik plan uygulamalarının geliştirilmesiyle kurumda demokratik katılım ve şeffaflık alanında da ilerlemeler sağlanacağına inanıyoruz. Stratejik planlama çalışmalarının başarısı kurumsal ve toplumsal sahiplenme ile yakından ilişkilidir. Başlangıç aşamasında bu yönde olumlu bir tablo ortaya çıkmıştır. Uygulama safhasına da bu tablonun güçlenerek yansımasını diliyoruz. Bu çalışmaya katkı veren dernek başkanlarımıza, bölge toplantılarının katılımcılarına ve değerli hocamız Profesör Doktor Erol Taymaz ve ekibine teşekkür ederiz.